Uzun zamandır yayın yapmıyorum ama. Bugün hmm, Minecraft yayını yapıyoruz. Evet. Şu an bakıyorum. Kimse yok. Ne güzel. Boşuna konuşuyorum ben. Oh yarım gülüş bana çatlatıyor. Geldik. Yayının sesini kontrol edeceğim. Evet, yayının sesini kontrol edemiyorum ama olsun. Edeceğiz inşallah bugün, hadi. Allah Allah. Neyse, bana ne. Etmeyeceğim. Evet. Doğduğumuz yere bak. Allah'ım yarabbim. Benim fovum ne ya? Fovu biraz uzaklaştıralım bakalım. Parlaklığı full. Fov elli beş olsun. Hayır hayır hayır. Köyü bulabilirsek çok güzel şeyler olacak. Selamünaleyküm koyun. Kaçma, gel buraya. Güzel. Ya bir köy bulak önce. İnşallah. Bulabilirsek. Aho yarim. Dağın tepesinde mi lan köy? Hiç sanmıyorum.
Bal kabaklarının olduğu yerde köy var diye düşünüyorum. Ya biri bana öyle demişti. Aha vallahi varmış lan. Şansa bak. Hem de lav havuzu da var. Ne güzel portal da yapacağız. Speedrun yapmak değil amacımız. Amacımız. Şu an. Bir tane. Oo, güzel köymüş ha. Ama çok az ev var. Sıkıntı o işte. Iron golemi var mı buranın? Iron golem. Iron golemi var mı? Al al. Kitap ne alaka oğlum? Neyse alalım. Lazım olur belki. Hiç ne alaka bilmiyorum. Tamam. Iron golem burada. Bir tane daha girelim. Yemek yiyelim. Aç aç. Oyunda aç. Oo, beş kişi var, hoş geldiniz. Yukarılara da gidelim bakalım. Normal video çekince çok kastığı için ben de canlı yayın yapmaya karar verdim. Lan oğlum. Tablet çok kötü oynuyor ya. Burada bir şey yok. Yağmalayacağız köyü inşallah bugün. Tamam, bir şey yokmuş. Bu hediye.